Nedir?
Bir haftalık konuşmalarımıza ve gözlemlerime göre bayağı bir şeyler buldum.
Ay hadi hayırlısı.
Mesela bastırılmış saldırganlık, öfke kontrol eksikliği, kendini biraz da sorumluluk almama olarak gösteren kişilik bozukluğu.
Makbule böyle miymiş?
Ay yo, bu Sacit.
Ha! Bravo, o kadar doğru teşhis ki.
Sizde de manik bir bozukluk var. Böyle gidip geliyor. Bastırılmış saldırganlığı sizde de tespit ettim. Genetik olabilir.
Ha, siz bana manyak mı diyorsunuz şimdi yani?
Ay herkes de bir şey mi buldun evladım?
Sizde de çok ciddi bir mizofobi var.
Neden fobi?
Pislik korkusu yani. İleride daha vahim boyutlara ulaşmasın diye terapi alsanız çok iyi olur.
Ne?
Bu arada bu hafta karşılaşıp sohbet ettiğimiz alt kat komşunuzdan ve kapıcınızdan hiç bahsetmiyorum bile. Onlarınki bayağı uzun bir liste. İlaç tedavisi gerekebilir.
Ay Nesteren, Makbule Stockholm sendromu mu?
Ay Nesteren iyileşecek mi Makbule? İlaç mı verelim? Ne yapalım ayol, nesi var?
Makbule'nin hiçbir şeyi yok.
Yok mu?
Makbule'nin geçmişinde bastırılmış cinsellikle ilgili bazı sorunlar tespit ettim ama şu anda gayet iyi.
İyi mi? E niye böyle davranıyor o zaman?
Makbule aşık olmuş.
Aşık mı?
Evet, aşık.
Olur mu evladım? Niye böyle saçma sapan hareketler yapıyor o zaman?
Aşk böyle bir şey de ondan.
Değil mi? Hakikaten öyle bir şeydi.
Aa, ne yapmamız lazım peki? Ne zaman geçecek bu?
Vallahi bu konuda yapacak pek fazla bir şey yok. Geçmesini bekleyeceğiz sadece.
Ne kadar zamanda geçer?
O konuda rivayet çok.
Vah vah. Tüh tüh tüh. Ay vah vah. Bak görüyor musun?
<coughs> Allah. Ah. Ah. Alo. Efendim baba. Yok kötüyüm işte yani. Ne yapayım? Ateşim çıktı baba. Vallahi. Ha. Gelecek misin? Ha gerçekten mi? Aa. İyi tamam baba. Gelirken bana bir tane portakal suyu, bir çorba falan ayarlasana ya. Ha. Hayır baba hemşire. Hayır baba hemşire falan istemiyorum. Hayır baba. <coughs> Sadece portakal suyuyla çorba. Ha. Tamam. Tamam baba görüşürüz.
Geçmiş olsuna geldi.
Bak babacığın sana hemşire getirdi.
Hemşire mi?
Aslında tıp sektöründen değil, benim arkadaşım. Tanıştırayım. Cem Selay. Kaynaşın.
Merhaba Cem. Seni eğlendirmeye geldik.
Seray, evladımın ateşine bak, seni görünce böyle ateşi yükselmiş.
Şarabı açar mısın?
Hayır.
Ya baba, ne yapıyorsunuz ya?
Evladım senin hastalığın grip falan değil. Sen sıkılmışsın. Sen bunalmışsın yavrum.
Aynen katılıyorum. Evlilik adamı öldürür şekerim.
Evet, hayatım işte ben bunun için seni seviyorum biliyor musun? Her konuda doğru düşünüyorsun. Sen bir bilgesin.
Ah biliyorum. Bir kadeh daha içeyim bak kitap yazacağım.
Yapma.
Ay.
Evet.
Bir kadeh ama.
Yok, sağ olun almayın. Mersi yani.
Evladım sen ayıp etme bak kız gitti en seksi hemşire kostümü aldı geldi senin için. Hepimiz seni mutlu etmek için buradayız. Bunun tek bir açıklaması olabilir yani.
Ne?
Benim oğlum gay.
Aa, aha.
Bunu tabii bu şekilde öğrenmek istemezdim ama artık eminim. <laughs> Ay, ay. Oo, profesör, doktor geldiler.
Aslı açıklayabilirim.
Sus Cem.
İzin ver açıklayayım.
Sus dedim, sus!
Bırak da açıklayayım. Bırak.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.